Mutfağımdan ve kanalımdan tekrar hepinize merhabalar. Patates salatasını bir kez de böyle benim tarifimle deneyin istedim. Semizotlu patates salatası yapacağız. Yaz mevsimine yakışır bugün. Malzeme listeme geçmek istiyorum. dört iri boy patates kullanacağız. Bir bağ semizotu, dört beş tane taze soğan, iki tane kapya biber, yarım limondan biraz fazla limon suyu, bir kase haşlanmış mısır. Baharat olarak toz kırmızı biber, pul biber, sumak, karabiber, kekik, nane ve tuz kullanacağız. Yarım kahve fincanından daha az sirke, nar ekşisi ve zeytinyağımız da olacak. Şimdi bu güzel lezzeti hazırlamaya birlikte başlıyoruz. Semizotlarımızı böyle yapraklarını el yardımıyla temizlemeye başladım. Kesinlikle bıçak değirmemeliyiz. Şimdi bütün otlarımı bu şekilde temizleyeceğim. Patateslerimizin kabuklarını soyduk. Kesme şeker büyüklüğünde küp küp doğramaya başladım. Patateslerimi küp küp doğrayıp uygun bir tenceremin içerisine aldım. Üzerine biraz tuz gezdiriyorum. Kaynamış sıcak suyumu ekliyorum. Ve birazcık da üzüm sirkesi ekliyorum. Sirke patateslerimizin sarı şekilde haşlanmasını ve dağılmamasını, daha lezzetli olmasını sağlayacak. Şimdi kontrollü olarak ilk işlem olarak patateslerimi haşlayacağım. Patateslerimiz haşlanırken kapya biberlerimizin tohumlarını güzelce temizledim. Böyle küçük küçük tavla zarı şeklinde doğramaya başlıyorum. Patatesimiz haşlanırken uygun bir tavamın içerisine biraz zeytinyağı alıyorum. Üzerine minik minik doğramış olduğum kapya biberlerimi ekleyip biraz kavuracağım. Biberlerimizi güzelce kavurdum. Artık ocağımdan alabilirim. Bu arada patateslerim de gayet güzel haşlandı. Sirke sayesinde dağılmadı ve sapsarı, gördüğünüz gibi görüntü olarak çok hoş oluyor. Üzerine kavurmuş olduğum kırmızı biberlerimi indiriyorum ve bir kez karıştıracağım. Haşlanmış mısırlarımızı ekliyorum. İnce ince doğramış olduğum taze soğanlarımı ilave ediyorum. Yaprak yaprak temizlemiş olduğum, ayıklayıp yıkadığım semizotlarımı ekliyorum. Ve sosumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Uygun bir kabımın içerisine limon suyumu alıyorum. Biraz nar ekşisi ilave ediyorum.
Zeytinyağımızdan ekliyorum. Baharatlarımızı ekliyorum. Ve güzelce birbiriyle özleşene kadar karıştırıyorum. Salatamızın bir kısmını servis tabağıma aldım. Üzerine sosumdan gezdirerek artık tamamlıyorum. Ve salatamın son hali artık sunuma, servise hazır. Sevdiklerinize yazın. Pratikçe yapıp ikram edebileceğiniz lezzetine çok güvendiğim tariflerimden bir tanesini daha bıraktım buraya. Denerseniz semizotunu patatesle birlikte eminim ki çok beğeneceksiniz. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yumuduk Mutfak'ta başka güzel lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.